Sanki bayramlar artık bizi beraber kılmaktan öte biraz daha uzaklaştıran, daha bayramı tatil gibi algıladığımız bir sürece evrildi gibi. Vehbi Hocam, siz ne söylersiniz bu konu hakkında?
Evet, biraz öyle oldu.
Hı hı.
Ama onu tolere eden şöyle bir şey de var. İşte özellikle büyük şehirler, yaşadığımız şu şehir, İstanbul boşalıyor filan.
Evet. Evet.
Ama biraz içeriden baktığımız zaman bunların en az %60'ı diyelim, belki daha fazlası İstanbul'da İstanbullu olmadığı için kendi köylerine, memleketlerine, ilçelerine, illerine gidiyorlar.
Hı hı. Evet.
Yine içinde o Allah'ın kesin emri olan buyurduğunuz sıla-i rahim duygusu var.
Hı hı.
Hani ama bir de gerçekten 10 gün ne güzel, 9 gün, 8 gün hesap yapıp sahillere gitmek, yaylalara çıkmak gibi hakikaten sadece tatil olarak değerlendirmek duygusu var.
Hı hı.
Onun için ben kardeşlerime diyorum, böyle bir trend oldu.
Hı hı.
Bu şartlar hayatımıza geldi. Ama hiç olmazsa gittiğimiz yere bayram bizimle gitsin yani.
Hı.
Tatile gidenler de, diyelim Ege'nin bilmem neresine gidiyorsanız ya da Akdeniz'in, Karadeniz'in, gittiğiniz yere de bayram gitsin yani.
Evet. Hı hı. Evet.
Tatil şartlarının dışında. Hele şurası çok önemli. Eğitim yaşında çoluk çocuğunuz varsa unutturmayın bayramı onlara. Ya bayramı burada geçireceğiz ama Ramazan'ın verdiği güzelliklerin ruhumuza tutturduğumuz orucun, bedenimize tutturduğumuz orucun zafer bayramı şimdi.
Hı hı.
Onun için neşeliyiz.
Hı hı.
Bu tatil onun için.
Evet.
Gittiğimiz yerde de insanlara selam verelim, bayramlarını kutlayalım, bayramın önemini anlayalım, yaşayalım ve yaşatalım.